Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün karşınıza harika bir şeyle geldim. Sizlerle birlikte sınavlara hazırlanan öğrencilere seanslarda uyguladığımız imajinasyon tekniğini burada uygulayacağız. Biliyorum hepinizin duymak istediği şey bu ama evet sınavı kazanma ihtimalinizi artıracak olan şey şu anda birlikte yapacağımız çalışma ile anda kalma durumu. Biz bunu ne kadar fazla yaparsak bilinçaltımız da sınavı kazanacağımıza, yapabileceğimize o kadar fazla inanır. Ve bilinçaltımız buna ne kadar çok inanırsa bunun için de o kadar çok çabalar. Arkadaşlar bu çalışmanın amacı kendinize olan inancınızı artırmak ve motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışmaktır. Öncelikle eğer şu anda sen de benimle birlikte anında hemen bu çalışmayı yapmaya başlayacaksak kendin için rahat bir yer seçmen bizim için çok iyi olacak yatabilirsin ya da oturabilirsin. Hangisinde kendini daha rahat hissedeceksen o pozisyona geçerek başlayabiliriz. Ben bu süreçte senden gözlerini kapatmanı rica edeceğim ve başlıyoruz. İlk olarak sağ ayak parmak uçlarından itibaren tüm bacağını sıkmanı ve kasmanı istiyorum. Ayak parmak uçlarını şu şekilde sıkabilirsin. Bunu yaklaşık 4 saniye yapman senin için yeterli olacaktır. Yeterli, süpersin. Burada dikkat etmen gereken şey nefesini tutmamaya özen göstermek. Nefesini burnundan alıp ağzından vermeye devam et. İşte böyle. Çok güzel. Şimdi aynısını sol ayağın için uygulayacağız. Hazırsan sol ayağına geçelim. Sol ayağını parmak uçlarından başlayarak sıkalım. Yavaşça yukarıya doğru çıkalım. Bacağını kasmaya başlayalım. Ve biraz daha yukarı çıkarak kalçanla birlikte tüm sol bacağını kasabilirsin. Ve yeterli. Çok iyi gidiyorsun. Şimdi üst bedene geçiyoruz. Önce sağ kolumuzu uzatalım, yumruk haline getirelim, sıkalım ve kasılmayı boynumuza kadar hissedelim. Buradaki kasılmayı hissetmek bizim için önemli. 4 saniye sonra bırakabilirsin. Yani şu anda senin için yeterli bir süre. Bırakabilirsin. Şimdi Sol kolumuza geçiyoruz. Sol kolumuzu uzatalım, yumruk yapalım. Aynı şekilde boynumuza kadar olan kasılmayı hissedelim. Evet, yeterli, çok iyi. Şimdi bırakabilirsin. Harika gidiyorsun, devam et. Şimdi senden bel karın bölgeni sıkmanı istiyorum. Sanki karşındaki kişi sana yumruk atacakmış da senin bu yumruğu çok iyi karşılaman gerekiyormuşçasına. Ve yeterli. Sırada boyun bölgesi var. Şimdi boynunu sıkmanı istiyorum. Boynunu sıkarken çenenden ve yüzünden destek alabilirsin. Aynı zamanda dişlerini sıkabilirsin. saniye boyunca bunu yapsan yeterli. Tamamdır. Süpersin. Artık gevşeme aşamasına geçiyoruz. Gerçekten iyi bir gevşemeyi hak ettin. Tüm vücudunu rahat bırakabilirsin. Gevşeme kısmında yine her zaman olduğu gibi ilk aşamaya yani ayaklarımıza geri dönüyoruz. Gözlerin hala kapalı. Unutma uçlarına bakıyorsun. Gözlerini açmıyorsun. Gözlerin hala kapalı. Beyaz bir ışık görüyorsun. Bu beyaz ışık senin ayak parmaklarından içeriye doğru yavaşça giriyor. Ve daha sonra tüm vücuduna yayılmaya başlıyor. Kendini beyaz ışığın etkisine bırak ve rahatlamaya başla. Beyaz ışık vücuduna yayılıyor. Sen de bu süreçte rahatlıyorsun. Şu an tek odaklanmanı istediğim şey bu rahatlık hissi. Derin bir nefes al ve ver. Harikasın. Şimdi gözlerinle ellerine bak. Gözlerin hala kapalı. Beyaz ışığın aynı şekilde parmaklarından içeri girdiğini görüyorsun. Ve aynı şekilde beyaz ışık tüm vücuduna yayılmaya devam ediyor. Nefes alırken burnundan beyaz ışık giriyor. Artık sen beyaz ışığa fazlasıyla aşinasın ve beyaz ışığı tanıyorsun. Beyaz ışığın seni rahatlattığını biliyorsun. Bunu hissediyorsun ve bu hissi seviyorsun. Beyaz ışık tüm vücudunu kaplamaya devam ediyor. Ellerin, ayakların, başın, boynun, kalçan, tüm vücudun. Beyaz ışık her yerde ve seni gitgide rahatlatıyor. Vücudunun rahatladığını hissediyorsun omuzlarındaki yükler birer birer seni terk ediyorlar. Gözlerin hala kapalı ve çok uzun bir yol kat Artık rahatlıyorsun. Şimdi seninle bir yolculuğa çıkmamızın vakti geldi. Ve gideceğimiz bu yolculukta kontrolü tamamen senin eline veriyorum. Ben burada sana küçük dokunuşlarla yardımcı olacağım. Ağustos ayındayız. Artık sınav dönemini tamamen geride bıraktın. Tatildesin. Gitmekten en çok hoşlandığın yere gidebilirsin. Bu tamamen senin seçimin. Mesela sahildesin. Sıcacık kumların üzerinde sınavı kazanmış ve rahatlamış bir şekilde uzanıyorsun. Denizin sesini duyuyorsun. Kokusunu hissediyorsun. Güneşin sıcaklığını teninde hissediyorsun. Artık sınavı umursamıyorsun. Umrunda olan tek şey tatilin keyfini çıkarmak. Başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Sınava hazırlık sürecinin ne kadar yorucu ve yıpratıcı olduğunun farkındasın ama buna değdi diye düşünüyorsun kazandın, başardın, istediğin yer oldu. Hepsine değdi. Bunu şu anda görebiliyorsun. Mutlusun. Bu düşünceleri tekrar geride bırakıp deniz, kum ve güneşin tadını çıkarmaya odaklanıyorsun. Sanki gerçekten oradaymışsın gibi. Şimdi bir ay öncesine gidelim ve Temmuz'u hatırlayalım. Sonuçların açıklandığı güne geri dönüyoruz. Sonucunu gördün ya da duydun. Ne hissediyorsun? Başardın, kazandın. İstediğin yere, istediğin şekilde yerleştin. İstediğin sonucu elde ettin. Nasıl bir tepki veriyorsun? Gözlerin hala kapalı. Şimdi biraz daha geçmişe gidiyoruz. güne gidelim. Sınavda elinden gelenin en iyisini yapmışsın. Sınav beklediğinden çok daha iyi geçmiş ve kolay olduğunu söylüyorsun. Mutlusun. Artık bunlar senin için geride kalmış. Hayal meyal kesitler. Tekrar Ağustos ayına dönüyorsun sahidesin. Deniz, kum ve güneşin keyfini çıkarıyorsun. Kazanmış ve başarmış bir şekilde dinleniyorsun. Umrunda olan tek şey tatil yapmak. Hazır hissettiğinde yavaş yavaş vücudunu parmak uçlarından başlayarak kıpırdatmaya başlayabilirsin. Ve yavaşça gözlerini açabilirsin. Selam tekrar. Eğer bu çalışmayı sevdiysen, gün içinde bu çalışmayı özellikle sabah ve gece uyumadan önce tekrarlamanı öneririm. Çünkü sabah uyandıktan sonra ve gece uyumadan önce bilinçaltımıza bunlar çok daha rahat bir şekilde kodlanır. Ayrıca tabii ki günün farklı saatlerinde de ne zaman müsait olursan bunu istediğin zaman uygulayabilirsin. İstersen tekrar videoyu açıp benimle birlikte tekrar ederek yapabilirsin. İstersen tamamen kendini kendi hayal gücüne bırakarak kendi kendine bir şeyler yapabilirsin. Eğer bu videoyu beğendiysen ve daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. Yorumlarını bekliyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.